Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce başlamış olduğumuz kırmızı yazmamıza, biraz pembemsi görünen kırmızı yazmamıza, kırmızı, gri, yeşil, mavi arası bir renk, krem rengi ve sarı ile yapabileceğimiz bir oya modeli çalışacağız. Eski bir oya modeli çalışacağız. Ara kısmının modelini anlatmıştım daha önce sizlere. Şimdi bugün çiçeğini yapıp monte edeceğiz arkadaşlar. Değişik bir çiçek, farklı bir çiçek, çok sevdiğim bir çiçek. 4 katlı bükülmüş suni ipeklerle çalışıyoruz arkadaşlar. Bunları daha rahat buluyorsunuz diye ben tabii önceden hep elde bükerek çalışıyordum. Şimdi hazır bükülmüşlerle çalışıyorum sizler için. Şimdi oyamızı yapmaya başlıyoruz. İpimi esnettim. Mutlaka esnetiyorum. Sosyete iğnesi diye satılan ince iğnelerim var. Bu tip oyalarda daha iyi oluyor. Elimde halkamı yapıyorum kök oluşturabilmek için. Bir tane halkaya düğümümü atıyorum ve döndürüyorum. İçine 5 tane zürafa yapacağım. Niye böyle yapıyorum? Biz Kütahya'da telli oyalar, köklü oyalar yaptığımızda bunun içinden tel geçirmemiz gerekiyor. O zaman tel rahat geçsin diye bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Alışkanlık oldu. Hep çevirerek çalışıyoruz. 3 4 ve 5. Şimdi 5 tane zürafamı yaptıktan sonra halkamı kapatıyorum ve ilk zürafama batarak ikinci sırayı yapmaya başlıyorum. Hepsine birer kere batıyorum ikinci sırada. Aralara zürafalar oluşturuyorum. Yani boru oluşmuyor daha arkadaşlar ikinci sırada. Üçüncü sıradan sonra boru oluşur. Evet, şimdi başa kadar geldim. Elimle toparlıyorum borumu. Hemen ilk yaptığım zürafaya battığımda, zaten yukarıya çıkarken yaptığıma battığımda hemen borum oluşur. Ve bir daha hepsine birer kere batarak yapmaya devam ediyorum borumu. Evet, bunu ne kadar istersek, ben 1,5 santim kadar, 1 santimden biraz fazla çalışıyorum genelde kökleri.
Devam edeceğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi borumuzu çalıştık. Bir santimden belki bir milim daha uzun. Şimdi iki çeşit yaprak vardır arkadaşlar. Birincisini göstereceğim şimdi. Daha sonra da ikincisini göstereceğim. Yana kör ilmekle geçtim. Aynı zürafanın içine batarak bir tane ilmeğimi oluşturdum. Uzun yapıyorduk bu ilmekleri. Daha sonra yine aynı yere batarak ikinci zürafamı oluşturdum. Yani bir zürafanın içine iki zürafa yaparak başlıyorum. Daha sonra bu çiçeğin ortasında diğer başlangıcı da göstereceğim. Sonra ipimi geriye getiriyorum. Dar getiriyorum. Dar uzun yapraklar çalışıyorduk arkadaşlar. Teknik çalışıyorduk bunda. Farklı bir teknik. Hangi yörenin bilemeyeceğim ama çok güzel bir oya modeli arkadaşlar. Bilen varsa bana söylesin. Adını da bilmiyorum bu oyanın. Ama çok beğendiğim, çok sevdiğim bir oya. Sonra üçüncü zürafaya tekrar batarak arttırdım. İki zürafama üç zürafaya çıkartmış oldum arkadaşlar. Ama biraz daha uzun tutuyorum ilmeklerimi. Ara ipimi gergin getiriyorum. Ve ilmeklerimi yaptıktan sonra bakın hafif sağa çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Yine yandaki zürafaya geçtim. Zürafamı yaptım. Ve sağa çektim, sıkıştırıyorum. Aynı şekilde yapıyorum ve sıkıştırıyorum. En son zürafada arttırıyorum. Şimdi 4 tane zürafam oldu ama tabii sıkışık görünüyor ilmeklerim. Çünkü bu yaprağın dar uzun olması gerekiyor arkadaşlar. 2 sıra daha arttıracağım. 6 tane zürafam olana kadar arttıracağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi 6 tane zürafa olana kadar arttırdım. Şimdi ipimi yine geriye getiriyorum. Dediğim gibi ara ipi gergin olacak şekilde. Ve hepsine birer kere batarak eksiltmeye başlıyorum. Tabii yine yapraklarımı uzun tutmaya çalışarak.
Evet. Hep sağa çekiyorum. Yaptıktan sonra bu şekilde bu sırayı çalışıyorum. Bir zürafa kalana kadar da eksilteceğim arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, şimdi altıya kadar arttırıp eksilttiğimiz bir yaprak yaptık. <laughs> Ama tabii çok dar ve uzun bir yaprak oldu. Şimdi son zürafanın üzerine de geriye geliyorum. Yaprağımı bitiriyorum. Daha sonra yana batarak, yandaki bir zürafanın, iki zürafanın olduğu yere batarak ipimi uzatıyorum. Tekrar üçlü zürafaya yana bata bata aşağı doğru ineceğim ama tam aşağıya kadar inmeyeceğim. Evet. Şimdi köşeye kadar geldim altılı zürafa. Sonra beşli zürafanın olduğu yere geliyorum ve ipimi uzatarak yandaki zürafaya iniyorum. Ve yine daha önce yaptığım gibi iki zürafa yaparak aynı yapraktan çalışıyorum. Evet, bu şekilde 3 tane yaprak çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizler için yaptım, hazırladım. 3 tane yeşil yaprak çalışıyoruz aynı şekilde. Ve 2 tane de kırmızı yaprak çalışıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar arttırıyorum. Yandaki zürafaya iniyorum tekrar. Orayı da aynı şekilde 5 tane bu şekilde yaprak çalışıyoruz. 3 tanesi yeşil, 2 tanesi kırmızı olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar bu çiçeğimizin iç kısmını çalışacağım. Bir de iç kısmı var. Sonra tohum var. Şimdi yine halkamı yapıyorum. 4 tane zürafa yapıyorum bu sefer arkadaşlar. Dörtlü bir boru yapıyorum. Deminki boruyla aynı boyda olacak. Evet arkadaşlar, 4 tane zürafamı yapıp kapatacağım. Ve devam edeceğim boruma. Evet arkadaşlar, iki kök aynı boyda çalıştım. Şimdi deminkinden farklı olacak yapraklarımızın şekli. Bu bir tık diyeyim, bir sıradan daha az küçük olur. Daha yayvan bir yaprak olur. Yana geçerken bir zürafa yapıyorum, sayıyorum.
Aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Yani iki zürafa üzerine döşemiş oldum bunu. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Yine uzun ilmekler yapmaya devam ediyorum. Ben alışık olmadığım için belki biraz zorlanabilirim. Ama çok hoş bir teknik yapabilen arkadaşlar için. Ben sadece sizler için göstermek istedim bu tekniği. Şimdi aynı şekilde arttırarak 3 zürafamı yaptım. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Arttırıyorum. 4 zürafam olacak bu sırada. Evet arkadaşlar, şimdi 4 zürafam oldu. Bir sıra daha yapacağım aynı şekilde. 5 tane zürafam olacak. Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane zürafam oldu. Tam aynı yere iniyorum bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yine yandaki zürafaya geçerken bir, aynı yere batarak 2 sayıyorum ve 5'e kadar arttıracağım. Yine 4 tane yaprak çalışacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi 4. yaprağımda tamamladım. Aşağıya dibe inerek bitiriyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi koyu sarı ipimizi alıyoruz. Yine 4 tane zürafa yapıyoruz. Aynı boyda dörtlü bir boru oluşturacağım. Dörtlü borumu yapacağım. 4 zürafayı attım. Evet arkadaşlar, yine aynı boyda çalıştım kökümü. Şimdi son zürafayı battığım yere bir daha batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçerken bir zürafa yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir zürafa yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet. 4 tane olunca zaten bitecek. Evet, bu şekilde yapıp bitiriyorum arkadaşlar.
Şimdi toparlamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, toparlama yapmak için gri yeşil ipimi alıyorum. Kök hangi renkteyse, en son kök hangi renkteyse o renkte kullanıyorum ipimi. Şimdi en içe koyacağım kısmı alıyorum. Bir tane düğüm yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Çünkü açılma ihtimali olabilir bu düğümün. Daha sonra buradan kesiyorum ipimi. İkinci kat çiçeğimi alıyorum. Onun içinden iğnenin tersiyle geçiriyorum. Ve yerleştiriyorum. Sonra bir tane düğüm atıyorum yine. Ve bu ipimi de kesiyorum buradan. Daha sonra üçüncü çiçeğimi alıyorum ve ortasından geçiriyorum. Şurada şekline de dikkat ediyorum. Şu ortaya denk getiriyorum bir tane krem rengini ve bir tane düğüm atıyorum. Buradan kırmızıların olduğu yerden atıyorum. Çünkü o şekilde dikeceğim oyamı. Evet, şimdi bu şekilde bırakıyorum. İpimi de kestim. Bu şekilde oyam duruyor ve yazmamdaki yerimi ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yazmamıza geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ara bırakıyorum. Sonra ipimi bağlıyorum. Daha sonra burada pardon, burada arttırmıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Unuttum yapacağım işi. Sonra tekrar yandaki zürafaya geçiyorum.
İki tane zürafa yaptım ve aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. 3 tane zürafa yapmış oldum. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Pırpırımı yapıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Aslında şuradaki işlemi yapıyorum. Yeşili. Pırpırımı yapıyorum. Zürafamı yapıyorum. Sonra tekrar geriye geliyorum. Pırpırımı yapıyorum. Şimdi bu şekilde çalıştım. Ve yandaki zürafanın içine iniyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Sonra ipi geriye getiriyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Sonra aynı zürafanın dibine iniyorum aşağıya. Döndürüyorum işimi. Üçüncü zürafaya geriye geliyorum. 1, 2 zürafa yapıyorum. Arttırıyorum. Yani şuradaki aynısını çalışacağım şimdi buraya da. Evet arkadaşlar, bu taraftaki kaya ya da yaprak, onu da bitiriyorum. Sonra yandaki zürafaya inerek tamamlıyorum arkadaşlar oyamı. Şimdi bu şekilde iki kaya ya da iki yaprak arasına çiçeğimi yerleştireceğim.
Evet arkadaşlar, çiçeğim bu şekildeydi. Tam tersine döndürüyorum. Yerleştiriyorum ortaya. Ortada bir tane zürafam vardı. Ona batarak bu taraftan da geçiriyorum. Ve düğüm atıyorum. Ama hep aynı yerden dikmeyeceğim. Arka taraftan tabii tek zürafaya dikiyorum ama bunu hafif sağa sola denk gelecek şekilde dikeceğim. Zordur dikmesi arkadaşlar. Birkaç farklı yerden geçirerek 4 sefer dikiyorum zaten ben. 3 oldu. Şimdi 4. kez dikiyorum. Evet, şimdi yerleştirdim düğümümü. Sıktım iyice ve dibinden kesiyorum. Oyamı kaldırıyorum. Evet. Bu şekilde oyamı bitirmiş oldum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz zahmetli bir oya. Eski değişik bir oya modeli arkadaşlar. Arasını onlar koymamışlardı, görmemiştim arasını. Ben ayarladım bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsın arkadaşlar. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Yorum kısmına sorularınızı, istek ve önerileriniz varsa onları yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. İyi günler diliyorum arkadaşlar.